Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir tane anlık videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar. E, Brawl Stars bir tane fotoğraf paylaşmışlar. Yeni fark ettim arkadaşlar. Hiç fark etmedim. E, hadi hemen e, yapalım da işim var da benim de yani. Bakın burada gördüğünüz gibi birinci sezon var. Önde de Mortis görüyorsunuz. Dağın tepesine çıkmış. Elmas kapmaca yerinin üstüne çıkmış. Birinci sezon. Yani Tara'nın çarşısı. Cinin falan var da. Yani değil, cin ne ilgili bir şey yok. Ee, şey Tara'nın çarşısı. Şurada canavarların yazı var gördüğünüz gibi. Yani Surge ile X'in teması. İkinci şey Brawl Pass. Ve gördüğünüz gibi burada Star Park değil de bu. Üçüncü sezon kadar çıkarmışlar. Burası Star Park değil. Bakın e, Star Park'a benzeten olur ama burası Star Park değil. Bu e, yani neydi onun adı? Star Park hoş geldin teması. Çünkü birden üç, birden ikiden sonra dörde neden atlasın ki? Yani Star Park hoş geldin teması. Ama bakın burada Mortis'imiz var. Dağın tepesine çıkmış. Burada da Mortis bir şey yazıyor ama tam okuyamadım. Mortis'in Mor <laughs> morgu yazmıyor da. Yani arkadaşlar yerisi bu olabilir. Altta gördüğünüz gibi bunu paylaşmış. Bunlara da bir bakalım. Yeni kutu da olabilir bakın. Yani erken geldi ya. Bakın yeni kutu da olabilir Amber'ın elindeki. Bunu da fark ettim. Tabii. Yani. Yalnız erken gelecek galiba yeni tane. Arkadaşlar bu arada çoğunuz bilir, dükkanda efsaneviler var. O efsanevilerin iki tanesini alacağız. Yarın belki bunlarla ilgili bir video gelecek. Dediğim gibi efsanelerin ikisini alacağız. Lan sen nasıl alacaksın, daha yüz otuz taşım var lan, yere git lan başımızdan diyenler olur ama hayır, alacağım. Bir yerden Google Play kartı kazan kazanacağım yani. Kazandım demiyorum da kazanacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Mortis yazıyor da Mortis yazıyor bak. Bay bay, evde kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.